Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü videomda sizlere eşsiz bir gıdadan bahsetmek istiyorum. Hepinizin çok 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 iyi bildiğiniz gibi anne sütü. En özel besinimiz anne sütü. Biliyor musunuz? Her annenin sütü kendi yavrusuna özgü salgılanır. Çünkü anneler kendi yavrularının ihtiyaçlarını en doğru şekilde bilirler. Doğumun ilk anlarından itibaren protein içeriğinden zengin bir ön süt veya kolostrum dediğimiz anne sütü salgılanırken daha sonraki dönemlerde içerik artar, karbonhidrat oranı ve yağ oranı artan bir süt haline gelir. Peki bizler anne sütüyle emzirmede nelere dikkat edelim? Öncelikle doğumdan hemen sonraki ilk yarım saatte anne sütüyle beslenmeye, emzirmeye başlamak çok önemli. Anne ile bebek mümkünse aynı odada kalsın. Uzunca bir süre, bebeğin karar verdiği süre içerisinde bu birlikte bağlanma süreçleri devam etsin. Özellikle anneye mutlaka bir kişi yardımcı olsun ki ilk günlerinde hareketleri rahat olabilsin ve annenin de emzirme isteğini daha çok arttıralım. Bol bol beslenme, ama beslenme derken tabii ki dengeli bir beslenme annemiz için. Anne sütünü arttıran güzel gıdalarımız var. Onlardan da daha sonraki videolarımda bahsedeceğim. Ve tabii ki istirahati, uykusu, bebeğini emzirme isteği anne sütünü arttıran en önemli faktörlerden birkaçı. Bol anne sütüyle beslenmenin, ilk 6 ay boyunca sadece anne sütüyle beslenmenin yaygınlaştırılması için hepinize güzel, sağlıklı beslenmeler dilerim. Sağlıkla kalın.